Hepinize bak ben Osman, bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bugün minecraft oynuyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün şimdi bu siren kafa çocuğa şiddet ediyor. Korumalar hala gelmedi. Buraya bu evi baskın düzenleyeceğiz sizlerle birlikte. Ee, sizlerle birlikte bugün video çekiyoruz. Bu bakın gördüğünüz gibi şu arkadaşlar, şimdi biz çok çattırmayalım. Bakın siren kafa. Bu eve e, koruma çağırdım. Ne benim ananı sikim yazmış. Böyle eve gelin sikerim falan yazmış. Ya çok saçma sapan şeyler yazmış. Bunu ki yani siren kafa bakın eve girişe böyle yazmış yani. Bunu şimdi bu eve baskın düzenleyeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmuyorsunuz. Önce bu evi şimdi yıkacağız. Bu ev şey, çocuğa şiddet ediyor. Bu arada bakın tam da burası e, şu anda gördüğünüz olduğunuz gibi. Şuraya baksana, şu buradan bak şehir, baksana şehir buradan gözüküyor ya. Belediye binası buradan daha aşağı gözüküyor. Şöyle düş, Allah'tan buraya, buraya düştüm. Dur buradan çıkayım şimdi. Bir önce şu devam edeyim en iyisi. Dur dur videoyu. La sen kimsin? Yapmayın. Yapmayın. Gel lan buraya. Al. Arkadaşlar şu anda video çekiyoruz. Bugün e, sizler bekleyin, bakın aşağı bakıyor. Sen bekle. Seni öldüreceğim. Bıçağımı aldım. Aa, yapmayın. Öldüreceğim seni. Al. Ölüyorum. Bekle sen. Sen sen vursun. Aç buraya. Geliyorum lan buraya. Geliyorum. Şimdi burayı yıktım. Gel buradan orada. Onu öldüreceğim. Ay. Şimdi burada ses geldi. Bunu birileri evime girerse demek ki birileri benim evime girmiş. Şimdi kim lan o? Bir daha benim evime girsin var ya, onun ağzına sıçacağım. Kim benim evime giriyor? Hadi bir şöyle bir gideyim. Seni şimdi öldüreceğim. Ay yapmayın. <laughs> Videoyu durdurun. Olamaz. Oğlum var ya, beni görecekti bu. Oğlum kuruma eğer oğlum var ya. Oğlum az kalsın beni görecekti o. Ya yardım edin. Olamaz. Koruma hemen aramam gerekiyor. Dur. Alo koruma. Efendim. Lan neresinde kaldınız? Gelin diyorum çabuk. Tamam geliyoruz. Allah'ım yarabbim, gelin diyoruz gelmiyorlar ya. Oğlum nasıl öldürecek vallahi. Videoyu durdurun şimdi. Korumalar. Dikkat edin şimdi. Efendim bu evde siren kafa var. Şimdi bakın. Çabuk şimdi bu siren kafa çocuğa şiddet ediyor. Yardım edin.
Gel lan buraya. Sen babanın on bin yüz bin lira yetişmedi mi? Ne yapıyor lan bu? Korumalar çabuk. Bak. Şimdi kaç kişisiniz? bir, iki, üç, dört, beş. Burası beş kişi. Sayıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki kişi var. Şimdi. Önce. Şimdi tamam. Bekleyin şimdi, bekleyin. Sırt çubuğu o adamı öldüreceğiz. Şimdi bağıracağım şimdi. Bu arada önce. Bu arada bir şey söyleyeceğim şimdi. Ee, bu arada herkes diyor ki. Bu arada e, şimdi. Lan çabuk bırak lan kızı. Erder hırıldı. Eğer şey yapmazsan öleceksin lan siren kafa. Hemen şey yap lan. Çık lan ortaya. Senin ben ağzını sıçarım bak. Çık lan orada çabuk. Çıkmıyor. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, şimdi bu arada Perşembe günü video geliyor. Ee, Osman Tosun Kral çocuğuyla Kartepe'ye gitti. Onun videosu bu arada çekeceğim. Lütfen çekerim. Neyse. Çabuk lan çık. Çık vallahi seni döverim bak. Siren kafa. Çık lan. Şimdi sen kızım. Sus. Demek bir. Çabuk teslim ol. Şimdi sen mi siktim oğlum seni? Şimdi sen mi görürsün? Ha ha. Siz kimsiniz lan? Onu satayım? Ne işiniz var benim evimde? Ben Siren kafayım. Eğer buradan gitmezseniz sizi öldüreceğim. Çabuk gidin buradan. Ne istiyorsun lan? Kimi öldürüyoruz? Kızı sen de yapma. Seni mi ilgilendirecek aptal? Bekle lan sen. Ben buradan Allah senin ateş. Oğlum öldü siren kafa. Öldü mü? Hasiyetsiz. Ces bir daha çocuğa zarar mı ediyorsun? Oo, bırakın beni. Allah senin belanı versin. Sıra siren kafayı öldürdük. Çabuk bir gidelim şimdi uçarak. Çabuk çabuk. Oha. Tekiz. Tekiz. Geldim. Lan kız iyi misin? Lan. Olamaz. Aa, yardım edin. Lan kızı öldürmüşler. Allah sizi siren kafayı öldüreceğim. Hemen buraya ambulans yapıp geliyorum. Alo ambulans hemen gel. Tamam. Kız iyi misin? Olamaz kız öl...
Siren kafa bıçaklamış lan onu. Olamaz, kan var, çabuk kızı götürmem gerekiyor. Vay eşyollu eşek, sen kimsin? Siren kafayı öldürdüm. Kız ölecek, vallahi ölecek. Çabuk götürmek gerekiyor helikopterle. Çabuk hastaneye götürek. Çabuk şu hastanesini, kız ölmüş, kızı öldürmedi. Allah dur dur. Allah dur şu olup. Allah, videoya devam ediyoruz. Korumalar çabuk şey yapın. Ulan koruma nerede? Lan hemen gitmem lazım, kız ölecek. Allah belanı versin. Dur çabuk gitmem gerekiyor. Uçarak şöyle git şöyle. Korumalar, kız ölüyor. Çabuk helikopteri götürün, hastaneye götürün. Tamam götüreceğiz. Çabuk götürün şimdi. Siren kafanı bıçaklamış. Bekleyin lan. Siren kafa. Allah senin belanı versin. Ben şimdi bu evi yakmazsam bana Osman demesinler. Verin lan çakma. Tamam verdik. Bekle lan sen. Senin evini yakacağım. Yak lan burayı, yak. Allah senin, yakıyoruz burayı. Hemen yakıyoruz. Beter lan, bu ne? Sen, bu evi yakmak gerekiyor. Şöyle yak yak yak. Şöyle yakıyoruz evi. Şöyle bakalım yanacak mı? Şimdi bu evi yakıyoruz. Şöyle. Bu arada bu evi yakacağız. Yansın la yansın. Gidiyor, gidiyoruz lan bu evden. Bu ev artık, bu ev yatsın artık yani. Bu ev lan, sen istedim lan siren kafa. Siren kafanın evini yakıyorum şimdi. Bekle sen. Şu anda bekle. Olamaz, öleceğim. Çabuk. Çıkıyoruz. T N T'yi de alın şu T N T. Nerede T N T? Dur T N T. Dur el, cebimde vardı şu T N T, T N T. Dur bekle. Bundan sonra bu evi. Dur bekle. Korumalar götürdü değil mi? Tamam. Bu evi patlatıyoruz artık. Patlasın bu ev. Bu evi yıkıyor, patlat. Bundan sonra bu evi yıkıyor. Tamam. Yıkıyoruz lan bu evi. Şimdi bu ev yıkılıyor. Gidiyoruz lan bu evden. Bu evi tamamdır abi. Şu anda korumalar. Götürüyoruz şimdi hastaneye. Tamam götürüyoruz. Neyse. Bütün korumalar şimdi gidiyoruz. Neyse. Bakın kızı kurtardık. Şu anda bakın. Şu anda ev devam ediyoruz. Şöyle gidelim. Var ya arkadaşlar, hemen gidiyoruz. Şöyle gidelim bakalım. Kızı hastaneye götürelim. Çabuk götür. Allah, bu o siren kafa var. Siren kafayı öldürdük. Siren kafayı şu anda gördüğünüz gibi hatta öldürdük siren kafayı. Şöyle hastaneye götürelim. Beni indirin şimdi hastaneye. Ben şu an evde duracağım. Dede eve indirdiğinize çok teşekkür ederim. Neyse biz gidiyoruz. Neyse gidin şimdi siz. Pek olamaz olamaz ya. Siren kafa da gitti. Ulan kızı siren kafa, Allah siren kafanın belasını versin. Kızı işkence yapmış, öldür. İnşallah ölüm, ölmemiştir. Lan bu niye böyle oluyor? Neyse devam edelim. Çocuk orada kızı ki e, on bir yaşında kızı şey yapmış bu. Ulan siren kafa bekle lan sen. Neyse mesela Bu evi yaptığınıza pişman olacaksınız. Bu evi siz yaptınız lan. Bu evi yıktığınıza pişman olacaksınız. Ben geri döneceğim. Bekleyin. Allah benim belamı verdi. Bu evi yıktığınıza çok pişman olacaksınız. Hiçbir şekilde kurtaramayacaksınız. Şu an artık bu evi yıktığınıza çok pişman olacaksınız. Bekleyin siz. Siren kafanın evini yıkmayı utanmıyorsunuz. Siz pişman olacaksınız. <laughs>